Teşekkürler aboneliğin için.
Out out.
Az daha bir tane de kendi kanalına takıyordu.
Kendi kalesine atsın zaten Abraham Nevzat Demir'deyiz. Yayını kapamadan amına koyayım. Abraham'a bir versus bir şeyde.
Usta yerden yere vurur bizi Abraham'da.
Kafes, kafes dövüşü. Ben onu var ya bak kırarım.
Vallahi.
Bu sinirle.
Bu kim be ya?
Eee bu da dalgayı sokacak bizim ağzımıza.
Eyvah.
Agam nasıl bakıyor Kerem'e baksana.
Alaaddin giriyor.
Kerem'e nasıl bakıyor aga.
Alaaddin kim amına koyayım ya?
Haydar, Alaaddin. Kerem neye gülüyorsun bu oğlum? Taktik veriyor Kerem. Kafayı yiyeceğim. Rollenişlere bak amına koyayım Kerem'deki.
Bu çocuk U on dokuzun gol kralıymış.
Haydar mı?
<laughs> Alaaddin.
Ha, Alaaddin.
Yap bakalım bir sihirli lamba be.
Alaaddin şimdi bir tane attı mı yalnız var ya burada çıldırırız durduk yere.
iki bin dokuzluymuş usta.
Oha. Çok büyük bir şey lan yalnız. Çıkmadı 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 yürü Demir. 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 Ya Demir ne yapıyorsun Demir ya?
Artı üç ne ya?
Kaç olacak bu oğlum?
Alaaddin koyacak diye korktun herhalde.
Siktir.
Yalnız yarrağı yediniz. Alaaddin'le Haydarlı Fenerbahçe'yi yenemediniz amına koyayım. <laughs>
Amcık penaltım verilmedi lan. Sikerim böyle işi.
Allah Alaaddin'le Haydarlı Fener'i de yenemediniz amına koyayım. Ananı sikeyim, ağzımın amına koyayım.
Lan yürü! Lan yürü lan Kelim! Kelim vur lan Kelim! Lan vur! Lan gol! Ne oldu lan İbine ne oldu?
Ağzımın amına koyayım.
Ağzını siktiğim ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Kadıköy bizim evimiz oğlum. Beşiktaş'ın kalesi Bağdat Caddesi. Selamun aleyküm. Hadi bakayım.
Ağzımın amına koyayım ya.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Allah ağzımla attırdım golü amına.
Vallahi ben bilmem, keyfim yerinde.
Alaaddin'le Haydarlı Fener'i yenemedi diye.
Alaaddinli Fenerli Haydar'ı var ya yatalak ettik Kadıköy'de, yatalak. Bak Oosterwolde hayırlı işler. Davinson Sanchez'in yanına. Davinson Sanchez'in yanına.
Yalnız gol olmuş Orkun hala üzülüyor bana niye atmadın diye.
Harbi mi?
Bak izle.
Orkun bana niye atmadın diyor. Böyle yapıyor. Ne oldu lan? Serni. Serni'nin evi Kadıköy oğlum.
Tebrik ederim kardeşim.
Edeceksin tabii yarram. Oh be. Derbi derbidir abi. Keyiflendik. Keyiflendik abi. Keyfimiz yerinde. Fener'e çaktık mı mutluyuz. Oh. Korner. Korner hoca. Hoca korner.
Fenerbahçe U on dokuz takımını yenen Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
Aynen aynen aynen. Aynen aynen. Gel benimkini de tebrik et amına koyayım. Gel benimkini de tebrik et. Oh. Yürü oğlum. Yürü acıma. Yürü vur amına kodum bir tane daha be. Lan versene. Lan oğlum yanına pas versene amına koyayım delireceğim şimdi. Bir tane muzlu sigara yapayım kendime.
Dur usta bitireyim de öyle yak.
Yürü be Demir. Yürü be Demir. Yürü be. Ziraat Türkiye Kupası'nda üç puanımı alayım.
Al abi.
Fenerbahçe'ye yerleştirdikten sonraki üç puanımı haneme yazın.
Tebrik ederiz. Helal.
Yazın abi. Yendim mi yendim. İsterse kaldırımda oynayalım, sokakta oynayalım.
Doğru.
İsterse havuz başında oynayalım Fenerbahçe ile.
Doğru.
Yerleştirdim mi yerleştirdim.
Doğru söylüyor.
Umrumda mı? Umrumda.
Doğru söylüyorsun.
Bu kadar abi. Çaktım.
Doğru söylüyorsun. Yendin abi.
Çaktım abi. Yendim.
Ha ziraat ha şey. İstiyorsa hazırlık maçı olsun.
Hiç fark etmez. Yılın sonunu derbi kazanarak bitiren Kartal'ımı tebrik ediyorum buradan. Keyfimiz gıcır bir şekilde seneyi kapattık abi.
Chat'teki tüm Beşiktaşlı arkadaşlarımı tebrik ederim. Öngörüyü dağıtabiliriz.
Oh.
<clears throat> Güzel bir galibiyet.
Yani galibiyet abi.
Yani galibiyet galibiyettir. Bunun ligi, ziraati yok.
Abi evet evet yok yok. Hazırlık maçı olsun, Fenerbahçe Beşiktaş maçı derbidir.
Der, derbi, derbi kazandınız sonuç olarak.
Eyvallah.
Ee, ben de chat'teki bütün, yani bunun işte yok o yoktu, bu yoktu, şu yoktu. Ee, bunlara gerek yok. Kadro planlamanı ona göre yapacaksın. Ee, ben zaten biliyordum Beşiktaş'ın kazanacağını. Tweet de attım. Ee, tebrik ediyorum Beşiktaş'ı.
Olabilir.
Ya böyle U on dokuz mu on dokuz e, gerek yok böyle şeylere. Yani çıktı Beşiktaş kazandı amına koyayım işte. Ötesi berisi yok. Her ne kadar sikimizde orası tartışılır da. Ee, tebrik ediyoruz.
Tekrardan tebrik ederim kardeşim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Akarı kokarı yok.
Yok abi, derbidir abi. Yok, benim için de çok önemli bir maç değil bu yani Ziraat baktığın zaman ama Fenerbahçe maçı olduğu için önemli bir maç.
Derbi derbidir.
Yoksa yani olay o abi.
Zaten olay o.
Yoksa kupanın vesaire bir şey yok.
Yani yoksa Fenerbahçe Ziraat'te gruptan çıkamamış, çok da sikime.
Yani.
Ama bu bir derbidir.